Memo, şantaj büyük bir suçtur.
Ya tamam anladım komiserim. Ama o da suçlu anneme.
Memo, iyi misin oğlum?
Onur Bey hoş geldiniz.
Ne oldu? Memo niye burada?
Hamdi Bey mahallemizin bekçisi. Memo ile aralarında ufak bir tatsızlık olmuş ama çözüldü. Öyle değil mi Memo?
Çözülmeyecek şey değil. Ama bir de annemin etrafında dolaşmasın.
Anlamadım.
Ya baba, annem ağzının payını vermiş. Hala annemin etrafında dolaşıyor. Ben de etrafında dolaşma dedim. Bir de ufak bir şantaj işi var ama hallettik ya. Ya ne yapayım? Ellerim kollarım bağlı oturayım mı?
Memo, Hamdi Bey görev başında uyuklarken fotoğraflamış. Sonra da tehdit. Ama bir daha yapmayacak. Tehdidin büyük suç olduğunu anladı. Öyle değil mi Memo?
Evet.
Yine de özür dilemen gerekiyor.
Özür dilerim.
Yani sonuçta Hamdi Bey de Melek Hanım'la arasındaki mesafeyi kendisi ayarlayacak diye düşünüyorum, öyle değil mi?
Öyle değil mi?
Evet komiserim. Melek Hanım benim için sıradan bir mahalle sakinidir. Kendisiyle iş ilişkim dışında asla bir münasebetim olamaz komiserim.
Memo, ne zaman rahat duracaksın oğlum?
Ha, baba anlattım ya, ne yapayım yani? Annem olunca duramıyorum.
Ya tamam bak onu anladım. Onu gayet iyi anladım. Ama yani sen nerede olduğumuzun farkında mısın?
Evet, karakol.
Oğlum bak, bir daha buraya gelmeni istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Şantaj yok.
Yok.
Tehdit yok.
Yok.
Kavga gürültü.
Yok.
Hı. Annene gelince bir daha böyle bir durum olduğunda bana haber veriyorsun.
Tamam tamam, görev listeme ekledim.
Sen bana haber et yeter. Ben gerisini hallederim.
Tamam baba, o iş bende.
Hadi yürü. Belki anneni ikna ederiz de hep beraber bir yemek yeriz.
Süper olur.